Ve her yerde bunları izleme imkanı sanıyor. Sanıyor. Ve indirdiğim uygulamamızda yıkma ortalığı ve tabii ki en önemlisi olan bu uygulama Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Bugün sizinle beraber Apple kullanıcıların kullanabileceği çok güzel bir uygulamayı tanıtacağım. Uygulamamızın ismi Watch It ve bu uygulama bize çok güzel olanaklar sağlıyor. Öncelikle dünya üzerindeki bütün kanalları izleyebiliyorsunuz. İsterseniz futbol, isterseniz basketbol, isterseniz daha farklı şeyler izleyebiliyorsunuz. Ve tabii ki en önemlisi bu uygulama bize Netflix'i izlememizi sağlıyor. Herkesi bekliyorum buradan. Netflix'ciler, sizi de bekliyorum.
Netflix'ciler! Ulaşın bana Netflix! Nereden yapıyorum? Film izlemek istiyorum oradan. Netflix uğraş, ulaş bana.
Evet, isterseniz sizinle beraber programımızı indirmeye başlayalım. Evet, öncelikle Apple Store'a giriyoruz. Tabii ki e, ismi Watch It. Watch It T V diye çıkıyor. Evet. Ve evet, ben indirmişim. Ve şu an direkt açtı uygulamayı. Ve uygulamamızın başlangıcı böyle. Ee, ve uygulamamıza girdiğimizde yapmamız gereken tek bir şey var. Sadece bu altta gözüken televizyon kısmına giriyoruz. Üstte artı işaretine tıklıyoruz. Ve burada e, bundle yükle. Şimdi Watch It'ı bireyselleştir, bir U R L'ye gir yazısının altına tıklıyoruz. Ve oraya H U H U nokta T O yazıyoruz ve devam diyoruz. Devam dedikten sonra tabii ki önümüze Netflix'in ekranı geliyor. Evet ve daha sonra tabii ki kanalları nasıl bulacağız? Ve yine e, alt kısımdaki ekran kısmına tıklıyoruz. Ve burada e, huhu nokta T O çıkıyor. Onun üzerine bir daha tıklıyoruz. Sağ kısımda e, üstte arama tuşunun altında bir kısım geliyor önümüze. Ve oraya tıklıyoruz. Ve altta bütün ülkeler çıkıyor. İsterseniz Brezilya, Azerbaycan, Arap ülkeleri, Çin, Danimarka, Finlandiya, Almanya, İran, Türkiye, Portekiz, Rusya, bütün ülkelere ulaşabiliyorsunuz. Ve ben size önce Türkiye'yi göstereceğim. Türk kanalları çekiyorum. Hangi kanalı izleyelim? Tabii ki Akıllı T V'ye bakalım isterseniz. Evet, bekliyoruz. Açılması biraz sürüyor tabii. Evet. Şu anda Akıllı T V normal televizyonda izlermiş gibi izliyoruz.
Hangi kanala geçelim isterseniz A T V'ye bakalım.
Ege bölgesinde görülmeye başlandı.
Bu türe göre değişir. Çok az e, zehirli olanları var.
Evet, A T V haberleri denk geliyor. Kutu deniz anası zehirli ölümcül bir deniz anası varmış.
Daha çok toksik ve çok şiddetli olanları var. E, bizim sularımızda görülenler az ve bizim sularımızda görülenler.
Evet, tabii ki fazla hmm, kanal göstermek istemiyorum. Fazla şeyler de göstermek istemiyorum. Ee, telif hakkından dolayı. Burada evet, trend olan diziler, popüler diziler, trend olan filmler, popüler filmler. Şu an Netflix'in ana ekranındayız. Tabii istersek videolara bile girebiliyoruz ve şu anda ben bunları açmayacağım. Telif hakkından dolayı sıkıntıya düşebiliriz. Tabii ki ilk videomdan e, YouTube'un beni engellemesini istemiyorum. Evet arkadaşlar, bu programımız böyle. Çok güzel bir uygulama. Herkesin indirmesini tavsiye ediyorum. Netflix'te çok güzel videolar var. Hele bu zamanlarda e, çalışamadığımız günlerde çok güzel işimize yarıyor. Dışarı çıkma yasağının olduğu günlerde. Evet arkadaşlar, uygulamamızın tanıtımı bu kadar. Bugünkü videomuz çok güzel bir uygulama üzerineydi ve daha sonra daha güzel uygulamaları, tespit ettiğim güzel uygulamaları sizinle beraber tanıtacağım. Hatta şu anda bir tane uygulama fikri var. O videoyu da tabii ki yakın zamanda yükleyeceğim. Beni izlemeye devam edin. Videolarıma beğeni gönderin ve abone olmayı unutmayın. Daha güzel şeylerle birlikte buluşmak üzere. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Şu anda burada bayram ve sizin bayramınızı da kutluyorum. Tabii ki bunu izlediğinizde belki bayram geçmiş olabilir. Ama geçmiş bayramınızı o zaman şimdiden kutluyorum. İyi günler, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.